Arkadaşlar, bugün en seri, en iyi dört parmak ayarını göstereceğim size. Ya bu dört parmak ayarı ancak yani bunu yaparsınız gerçekten ultra hızlı oluyor arkadaşlar. Yani çok hızlı, ultra hızlı değil de çok hızlı oluyor. Ya ben şu an mesela iki parmak oynuyorum ancak dört parmak oynayanlar için mükemmel bir hassasiyet. Hızlı bir joystick arkadaşlar. Bu yüzden hem 5 parmak hem 4 parmak oynayanlar için en iyisi. Eğer bir dahaki bu videoda çok izlenirse arkadaşlar, bir dahaki videoda 5 parmak yapacağım. Neyse, o zaman hemen şimdi ayara geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buton ayarı bu şekilde. Ya buton ayarı bu şekilde ancak dur lan şunu şuraya. Evet, tamam. Bunu da bu şekilde şuraya alalım. Bunu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi plan 1, bak plan 1 paylaşım kodu veriyorum. Kopyala dedim arkadaşlar, bakın buraya yapıştırıyorsunuz. Burada plan 1 gözükmesi lazım. Buradan zaten 19 tane paylaşım kodunu girin diyor. Bak buradan girdim, ara dedim. Buradan ön izle kullan dedin, alıyorsun arkadaşlar. O da böyle bir şeydi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.